Çağdaş bir ürperti. Anarak, Buruşuk memelerini bezgin günlerin, Geçiyordum hüznün arkalarından. Döşümde, Şehrin ahengini bozan hayresimleri resimleri, Ve geceyi korkutarak durduran tasarımlar. Geçtim karayalar sürünerek, Karayalar sürünerek büyüdüm, Cani bir kadında yattım ve beynim kırık bir suyun yüzünde yorgun yürüdüm ki asfalt orada bitiyordu orada romorklar kalay ve manganez ölüleri şehrin derin iskeletini sarsıyordu Yırtık tüller halinde yan yağmur boğazımdaki havlayış karartısı piyango gişeleri. ve asfalt orada ve asfalt cinsel kavramlarla halkların kalkışını anlatıyordu Onların çavlanını durdurmak için suçlar, kocamış kuşlar bulundu. Koynum bir yangın çıkartıp siniyordu koynuma. Kadınlar geçiyordu doğurgan ve diri kızlar. Turfanda yalnızlıklar almak için dünyadan. Ve ben gövdemi denkleştirmek için doğaya dineldim, dineldim, dineldim. Aşk içerimdeki ergen ölüsünü uğraştırıyordu. Demek ki benim Sivil, dayanılmaz bir yüreğim vardır. Demek ki başka bir kasabada koyup gitmek dudaklarımı, ürkekliğimi başka bir denize dökmek kolaydır. Bir kahkaha soğutur yüzlerini uzakta silah tutan sivillerin. Çığlıklarının kuraklığı duyulur. Taşraların, kuşlu yastıklarında ağlayan, çarşaf bağlayan kızların. Zedelenmiş, ıtır kokuları duyulur. Ve kana karışan kaynar vakti gecenin ve polisin ve bezazların vakti ve tomurcuklanan bir yerimin demek ki benim haylaz ve militan bir yüreğim. Böylece dingin bir kaşıntı gibi açılır dünya. Benzi aldırışsız ağıran dünya. Hınçlar ve revolverler uçuşur kabuklu yüreklerinden bazı adamların. Dikkat kan bıngıldıyor. Yine senin sıranı atlamıyorum. Koynum güneşe çarptığında yara, geniş bir yara yapışıyor sevdama. Ve artık anlatmak için yeryüzünün tuğlalarını seni anlatıyorum. Abanmak geçiyor içimden gövdenin küllerine, sana çatlarcasına inanıyorum. Çünkü kopartarak geliyorsun göğün zarlarını, can evinde tor top umudu aydınlığın. Yüzümü kınından çıkaran sensin. Pencereyi getiren aklıma, sanki güzmüş sevecenliğe sarılmak istiyormuş gibi sanki canım, yüzümü sensin biriktiren kitaplara. Çocuklar sinemada bir atla alkışlıyor. Bu yüzden seviyorum seni. Bizimkiler bu yüzden yeniyor ötekileri. Ve karnının kurşun işleyen karanlığı, hüznün namusunu savunan ellerin Fidel Castro'yu övüyor bana onun için. Benliğim kurtlanmış bir çocuğu sıkıştıra dursun beynimde yengiyi yabanca söken avcunun, avcunun böğürtlenlerine abanmak istiyor canım. Böyle geçiyor içimden.